Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dışı çıtır, içi yumuşacık ekmekler yapacağız. Bunun için buraya bir bardak su ile yarım bardak sütümü karıştırdım, ılıttım. Kabıma alıyorum. Bir paket mayam var. Mayamı katıyorum. Bir yemek kaşığı şekerim var. Şekeri katıyorum. Bir tane yumurtam var. Yumurtamı katıyorum ve hepsini birlikte çırpıyorum. Evet, eridikten sonra burada dört su bardağı unum var. Unumun önce yarısını katıyorum. Karıştırıyorum. Daha sonra diğer yarısını kontrollü bir şekilde katacağım. Burada bir tatlı kaşığı tuzum var. Tuzumu da katıyorum. Burada yarım fincan tereyağım var. Isıttım. Eridi ve onu da katıyorum. Hepsini birlikte yoğuruyorum. Bu şekilde biraz yoğurduktan sonra yumuşak bir hamur olacak. Üzerini örtüp on beş dakika dinlendirip on beş dakika sonra tekrar yoğuracağım bunu. on beş dakika dinlendirdikten sonra hamurumuzu tekrar bu şekilde alıyoruz ve uzatıyoruz. Bu işlemi on kat olacak şekilde böyle katlıyoruz. on kat yaptıktan sonra bu şekilde tekrar koyuyoruz. Üzerini yine streç filmle örtüp bir on beş dakika daha dinlendirmeye alıyorum. Evet, on beş dakika sonra dinlendirdik hamurumuzu. Dışarıya alıyorum. Tekrar yine on kez şu şekilde uzatıp kapatıyoruz. Pürüzsüz bir hamur elde etmeye çalışıyoruz. Kapatıyorum üstünü ve artık mayalanmaya bırakıyorum. Yarım saat daha bunlar mayalanacak. Evet, hamurumuz yarım saat sonra alıyorum. Şöyle bir havasını alıyoruz. Şimdi bunu dört eşit parçaya böleceğim. Ve yuvarlayıp bu şekilde yuvarladıktan sonra bir on beş dakika daha dinlendireceğim. Dinlendirdiğim hamuru elimle şöyle bastırarak ileri itiyorum, açıyorum ve karşılıklı kapatıyorum. Bu tarafını da aynı şekilde üstüne kapatıyorum. Çeviriyorum ve bu ucundan başlayarak kendime doğru sarıyorum.
En son bu ucunu da buraya kilitliyorum bu şekilde. Evet, ilk hamurumuz hazır. Baton kek kalıbının içine ben tereyağı sürdüm. Her tarafını değecek şekilde ve hamurlarımı içine yerleştiriyorum. Ve elimle şöyle bastırıyorum. Ve on beş dakika bunu ben tekrar dinlendireceğim. Mayalandırdığımız hamurun üzerine bir yemek kaşığı kadar süt koydum. Üzerine sürüyorum bunu. Önceden ısıttığımız fırına yüz seksen dereceye ayarladım ve üzeri kızın, kızarıncaya kadar pişireceğiz. Ekmeğimiz pişti. Ben üzerine çok az tereyağı sürdüm ve şimdi kapatıyorum. Evet. Çok güzel piştiler. Evet, serviste görüşelim. Evet, ekmeğimizin her tarafı çok güzel pişti. Şöyle parçalara ayırayım. Sıcacık daha şu anda. Bakın içi yumuşacık. Hiç makine kullanmadan yaptık biz bunları. Çok güzel. Eğer denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olanlar şimdiden duygu ve düşüncelerini yazarlarsa çok sevinirim. Memnun ederler beni. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Deneyeceklere afiyet olsun, sağlıcakla.